Karadağ'da ülkemizi temsil eden, burada büyük projelere imza atan cesur ve güzel bir kadınla birlikteyiz. Sanem Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz Selman Bey.
Hoş bulduk, sağ olun. Sanem Hanım, bize ve izleyicilerimize biraz Karadağ'dan bahseder misiniz? Burada neler yapıyorsunuz?
Ee, Karadağ e, Avrupa içerisinde e, herhalde en küçük ve en güzel ülkelerden bir tanesi. E, burayla ilgili Adriyatik'in incisi diye bir tanımlama var. Gerçekten bunu da içeriyor. E, iki bin altıda bağımsız olmuş, kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan, yeni gelişmekte olan, e, A B üyeliği sırasında ilk sırada yer olan e, küçük, turizm ağırlıklı, e, doğası e, güzel olan e, bir Avrupa ülkesi aslında. E, çok sanayi ülkesi değil. Bu anlamda turizm ağırlıklı bir ülke. Ee, insanların aklında Karadağ'la ilgili gerçekten doğası, denizi, eğlencesi, huzuru olan e, bir arada yaşayabildikleri bir ülke imajı var. Bundan dolayı turizm her geçen sene çok artmakta.
Sanırım Karadağ çeken de buydu sizi.
E, ilk neden buydu. E, özellikle A B sıralamasında ilk sırada olması, yeni bağımsız olan bir ülkede e, yeni gelişmekte olan ülkelerin kendi içinde fırsatları e, olduğundan dolayı ve bağımsız olduktan sonra ilk yaptıkları e, eğitimle ilgili Finlandiya eğitim sistemi kabul etmeleri. Aslında bu iki neden beni buraya getirendi. Çünkü benim de şu an on beş buçuk yaşında bir kızım var.
Ne kadar?
Onun eğitimiyle ilgili hayallerim çerçevesinde hep Finlandiya eğitim sistemi vardı. Karadağ'da bunun olduğunu görünce ilk neden bu oldu.
Harika. Peki Karadağ'da tam olarak ne yapıyorsunuz? Bize biraz bundan bahseder misiniz?
Tabii, e, altıncı sene bitti Karadağ'da e, yaşadığım süre içerisinde, yedinci sene içerisindeyiz. E, Normalde e, süreç içerisinde ülkenin kendi iç dinamikleri neyi gerektiriyorsa sektörel anlamda yatırımlarımı ona yöneldim. E, Turizm ağırlıklı bir ülkeydi. Emlak piyasası ve inşaat sektörü çok hızlı ilerliyordu. Fakat tabii biz e, Türkiye'de yaşamış olduğum e, bir gerçek var. Türkiye'de inşaat ve emlak konusunda e, dünyada çok iyi bir noktada. Orada gördüğümüz ama burada olmayan e, bazı sektörel eksiklikler vardı. Bu beni en çok inşaat sektörüne yönelmemi arttırdı. Sektörel bazlı farklı konsept projeler yoktu. Özellikle Karadağ mimarisi çok standart bir konsept. Özellikle yatırımcının e, her türlü ihtiyacına cevap veren ölçüde yeterli projeler yoktu. Bundan dolayı ağırlıkta inşaat sektörü ama bunun beraberinde farklı sektörler de var kendi şirket bünyemde. E, emlak yatırım danışmanlığı yapıyoruz. E, Başkent Podgorica'da e, çok güzel bir Türk restoranım var.
Özellikle bu sene herkes tarafından e, inanılmaz beğeniyle e, takdir edilen güzel bir restoran oldu. Üçüncü seneye girdik onunla ilgili. Ee, onun haricinde e, eti ürünlerinin e, ülke distribütörü oldum. Yani güzel Türk markalarının burada yer alması gerektiğini düşünüyordum. E, market segmentinde çok eksiklikler vardı gıda yönünde. E, bunu görerek e, eti ürünlerini e, bu ülkeye getirmeyi istedim. E, Bunun haricinde biz biraz da yatırımcılarımıza sonraki yatırımlarının yönetimi konusunda kiralama hizmeti veriyoruz. Bünyemizde bir de bu şirket var. Yani bir yatırımcı buradan bir gayrimenkul aldığında bunu gerçekten karlı bir yatırıma nasıl dönüştüreceği konusunda akıllarında çok ciddi soru işaretleri vardı. Bu konu bizi bu sektörde de bir şirket kurmaya itti. Yani bizim bir e, yatırımcımız bizden bir gayrimenkul aldığında biz onun kiralama hizmetini kendimiz bünyemizde çözümlüyoruz. Aylık, sezonluk, günlük e, bu konuyla ilgili de şirketimiz var.
Ee, bir de sanırım bu Karadağ'a gelmeyenler ya da yeni gelenler için e, Karadağ ile ilgili bir bilgilendirme siteniz var. Doğru mu?
Evet, e, çok haklısınız. Bu noktada da bu sene e, epey bir girişimiz oldu. Özellikle karadağ hayat nokta com'u daha aktif bir şekilde insanların ulaşmasını sağlamak istiyoruz. Çünkü E, dil gibi, e, Karadağca herkesin bildiği bir dil. İngilizce e, bir yazılı basın bulmak da çok daha zor oluyor. Bu anlamda biz hem İngilizce e, hem Türkçe olarak insanların burayla ilgili bilgi alması ile ilgili e, bu konuda da e, elimizden geleni yapıyoruz. Hem sosyal medya çerçevesinde hem web ortamında e, bu konuda da insanlara e, bir bilgi akışımız devam ediyor.
Yani tamamen her şeye sahipsiniz. Aynı zamanda Karadağ ile ilgili bilgilendirmeye kadar bütün hizmetleri sağlıyorsunuz diyebiliriz.
E, Evet. Yani misyon olarak aslında benim şirketimin misyonu biraz daha ihtiyaçlara cevap verme noktasında. Yani biz bir şey üretip insanlara bunu e, aktarmaktan ziyade e, hem ülkenin ihtiyaçları hem burayla ilgilenen yatırımcıların ihtiyaçları nelerse biz hizmet ağımızı bu noktada geliştiriyoruz.
Mükemmel. Peki Karadağ'da kaç projeniz var?
E, şu an e, üçüncü projemiz start verildi. Bu sene e, planlanan beş yeni projemiz daha var. Her sene bu sayı katlanarak artıyor.
Mükemmel. Peki bu projelere en çok talep hangi ülkelerden geliyor?
E, çok geniş aslında. E, tabii ki e, Türk yatırımcılarımız çok fazla. Bunun yanında e, Ruslar, İngilizler, e, bu ara Almanya'dan, e, Polonya'dan ve İskandinav ülkelerinden ciddi bir artış geldi. Bunun en çok nedenini biz e, şuna bağlıyoruz onlarla olan iletişimimizden sonra. E, Karadağ Avrupa genelindeki ülkelere kıyasla daha ucuz bir ülke.
Yaşam e, şartları çok daha rahat, huzurlu ve güvenli bir ülke. E, A B'ye girileceği de zaten kesin olduğu için, örnek vermek gerekirse emekliliğini bu ülkede geçirmek isteyen çok fazla Avrupalı, e, hem gurbetçi diyebileceğimiz hem normal İskandinav ülkelerindeki normal e, onların vatandaşları emeklilik için e, belirledikleri ülkeler arasında şu an Karadağ ilk sırada yer alıyor.
Evet, gerçekten de Adriyatik'in yükselen bir yıldızı.
Kesinlikle öyle.
Geleceğin Monaco'su diye bakılıyor.
Öyle söyleniyor çünkü hem eğlence hem e, ambiyansı o yönde ilerliyor.
Bazı kaynaklarda öyle yazıyor.
Yani yaşaması çok keyifli bir ülke. Yani e, eğlence hayatı isteniyorsa çok güzel eğlenceli mekanlar var. Doğası, denizi, e, Karadağ'ı sadece bir e, sahil e, ülkesi olarak düşünmemek gerekiyor. on iki ay turizmin olduğu nadir ülkelerden biri. Örnek veriyorum, kuzey bölgelerinde çok güzel kayak merkezleri var. Doğa turizminin çok fazla olduğu bir ülke. İnsanların raftingdir, trekkingdir, geri kalan her türlü doğa sporlarını yapabileceği çok fazla yer var. O yüzden Karadağ on iki ay aktif olan, on iki ay e, turizmi olan bir ülke.
Mükemmel. Peki Karadağ'da yaptığınız projelerin Türkiye'deki projelerden farkı var mıdır? Varsa neler?
E, bir miktar farkı var. Çünkü Türkiye'deki genelde emlak piyasası oturma amaçlı olarak planlanan e, tarzda. Ama Karadağ'ın başka dinamikleri var. Turizm bölgesi olduğu için e, çok ciddi oranda, yani nüfusunun on katı kadar bir turist geliyor. Ee, yeni gelişmekte olan bir ülkenin tabii ki eksikleri var. Büyük otel, yani beş yıldızlı otel konseptinde, tatil köyü konseptinde çok fazla e, yer olmadığından dolayı bu gelen turistlerin konaklaması için e, farklı sistemler var. Bu Türkiye'de çok fazla yok. Bizim projelerin asıl amacı zaten bu tarz gelen e, turistlere hizmet verebilmek için. Yani biz yatırımcımıza e, emlakımızı sattıktan sonra o emlak genelde kendi içerisinde bu sistemi çözecek şekilde. Örnek veriyorum, biz bir proje yapıyoruz ama hepsi otel konseptinde. İçerisinde resepsiyonu var, havuzu var, restoranı var, çamaşırhanesi var, personel lojmanları var. Yani biz standart binalar yapmıyoruz. Bu turizm konusunda ihtiyaç neyse ve yatırımcımız en çok neyden kâr edecekse bu tarzda projeler üretiyoruz.
Aslına bakarsanız yatırımcı sizden daire almakla kalmıyor, bir işletme sahibi oluyor.
Aynen öyle. Yani biz ona gerçekten bir yatırım garantisini e, sadece sözlü vermiyoruz. Kendisi aldığı emlaktaki e, o projenin kendi durumunu gördüğünde zaten bunu kendisi de anlayabiliyor. Ve biz gerçekten bunun altına imzamızı atabiliyoruz. Yani ona ne taahhüt ettiysek bunun sözleşmesini ona e, kiralamayla ve yatırımla ilgili geri dönüşümün ne oranda olacağıyla ilgili taahhüdümüzü verebiliyoruz.